Merhaba arkadaşlar, yeni bir haftalık fon bülten videosuna hoş geldiniz. Geçen hafta çok yoğun geçti. Önce bir geçen haftanın verilerini yorumlayalım. Bakın dolar kuru 1 Mart'ta 31 lira 37 kuruşmuş. Cuma günü yani 8 Mart itibariyle 31 lira 93 kuruşa çıkmış. 56 kuruşluk bir artış var. Oranımız yüzde olarak 1.8. Euro keza yine öyle 34 lira 4 kuruştan 34 lira 98 kuruşa çıkmış. Yüzdesi olarak da %2.8'lik bir artış var. Geçen haftaya yine damgasını vuran altın, ons altın 2082 dolarmış 1 Mart'ta. Cuma günü kapanış itibariyle 2168 doları görmüş. 86 dolarlık bir artış var. %4.1. Tabi bunlar ortalama rakamlar. Bugün itibariyle 2178 doları gördüğünü biliyoruz ons altının. Tabi ons altın ve dolar kuru ikisi birlikte ne yapıyor? Gram altını etkiliyor. Gram altın 2102 liraymış 1 Mart'ta, geçen haftanın cumasında. Dün itibariyle 8 Mart'ta da 2236 liradan kapatmış. 134 liralık bir artış var. Yüzdesel olarak da %6.4. Tabi bunlar ortalama piyasa rakamları. Bazı bankalarda farklı rakamlar görebilirsiniz. Hem kurlarda hem de altının rakamlarında. BIST 100 endeksine gelirsek 9097'den 9155'e bir artış var. 58 puanlık bir artış. Bu da 0.6'ya tekabül ediyor. Fakat hafta içerisinde özellikle çarşamba günü borsada biraz düşüş olmuştu. Ben 8750'nin altına ineceğini düşünmüştüm ama oradan perşembe ve cuma günleri bir toparlanma oldu. Ama geçen hafta ve ondan önceki haftadan itibaren biz altına odaklandık. Bakın altında benim okyanus çukuru diye tabir ettiğim bir çukur vardı 13-14 Şubat'ta. Oradan Mart başına kadar çıktı. Ondan sonra da direkt hızlı bir yükseliş yaptı. Grafiği görüyorsunuz. Buradan çıkaracağımız ders şuydu. Daha önce anlatmıştım. Bir ay önce falan. Panik kaybettiriyor. Yani ne yükselişlerde çok sevinmek gerekir ne de düşüşlerde çok panik yapmak gerekir. Bunu anlamamız gerekiyor. Şimdi fonlarımıza geçelim arkadaşlar. Bakın bir aylığa bakalım öncelikle. Bir aylıkta listenin başına BIH, A1 portföyün BIH kodlu fonu yerleşiyor. %31,94'lük bir getirisi var. Bu fona birazdan değineceğim. A1 portföy gelişmekte olan bir şirket.
Yani öne geçmeye başladı. İkinci sırada IVY var. Blockchain Teknolojileri Fonu. İstanbul Portföy'ün IVY fonu. O da %28 civarında getirisi var. KHA, A1 Portföy'ün ikinci hisse senedi fonu. O da %23 seviyesinde bir getirisi var. Şimdi TTE ve ICZ. Bakın bunlar teknoloji fonlarıydı. Yaklaşık bir aydan beri konuşuyoruz bu fonları. Teknoloji fonlarında bir şişme olduğunu söylemiştik. Kanalımı her hafta takip edenler hatırlayacaktır. Teknoloji fonlarındaki getiriler bayağı iyiydi. Hatta 100 bin lirası olan bir ayda 150 bin lira falan yapmıştı. Yani bunların getirisi %50 falandı bir aylıkta. Bu TTE ve ICZ fonlarının. Zaten ikisi de en büyük portföy şirketleri, İş Portföy ve Ak Portföy. Tabii Yapı Kredi Portföy'ün fonu da iyiydi. O da YHZ fonu alttaki. Fakat özellikle bu iki fon yüksekti. Hatırlayanlar, yani videomu hatırlayanlar bana da mesajlarda yazmışlar. Hocam sayenizde kazandık falan diye. Yok arkadaşlar, yani benim sayemde kazanmanız önemli değil. Yani ben sadece bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Bakın bu geçen haftanın videosu. Bu iki fon biri %40 getiriyordu, biri %39. Yani ikisi de çok iyiydi. TTE ve ICZ fonların. Bakın bunlar yarı yarıya düştü. Yani %20'ye çekildiler. Orada şişkinlik olduğunu geçen hafta söylemiştim. Ve olanlar oldu. Yani orada bir kar satışı oldu. Bu haftanın rakamına göre bir aylıkları bakın %20'ye düşmüş oldu. Yine ondan sonra DXP var. Deniz Portföy'ün ihracatçı şirketler fonu. %16 civarında getirisi var. Rota Portföy'ün çip teknolojileri değişken fonu var. %15,81. Bunlar da potaya giren, dikkat çeken fonlar. Şimdi sarıyla boyadıklarım genel olarak, yani büyük bir kısmı 3'te 2'si diyeyim, altın fonlarından oluşuyor ve kıymetli madenler diyelim çünkü gümüş de var. Tabii araya sıkışmış başka fonlar da var. Değişken fonlar, işte fintech teknolojileri fonları var. Bunların bir aylık ortalaması %12 ile %15-16 civarında değişiyor. Dediğim gibi geçen hafta işte ons altının yükselişinden dolayı bu fonlarda değer kazandı. Getirileri yüksek oldu aylık sıralamaya baktığımızda. Bakın hemen hemen bütün portföy şirketlerinin fonları var. TEB Portföy altın fonu %13-14'e yakın getirisi var. Rota Portföy'ün altın fonu, Deniz Portföy'ün altın fonu.
Ondan sonra Inveo portföyün altın fonu. Yapı Kredi portföyün altın fonu. Yine aşağıda Ünlü portföy var. Garanti portföyün altın fonu. Bunlar benzer oranlar dikkat ederseniz %12 ile %13. Biraz yukarıda QNB Finans'ın altın fonu biraz iyi getirmiş. Yani yurt dışındaki ons altın gelişmesi yurt içindeki altın fonlarına yaradı. Genel olarak altın geçen hafta kazandırdı arkadaşlar. Tabii fiziksel altın tutanlar da ya da sanal altın olarak alanlar da kazanmış oldular. Sadece fon olayı değil. Benzer oranlarda getiriler oldu. Altından sonra bakın gümüş fonları dikkat çekiyor. Gümüş içinde ben düşük olduğunu söylemiştim 2-3 hafta önce. Gümüş fonlarında da getiriler %12'nin üzerine çıktı. Bakın TEB portföyün gümüş fonu, aktif portföyün gümüş fonu var. Yine AK portföyün gümüş fonu var. Kodlarını okumuyorum ama takip ediyorsunuzdur Excel'den. Yine %12 ile %13 arasında değişen oranlarda getirileri olmaya başladı arkadaşlar gümüş fonlarının. Çünkü altından sonra gümüş en değerli metallerden biri. Zaten artışları da azalışları da paralel oluyor. Yani nispeten paralel oluyor. Gümüş daha agresif aslında. Yani düştüğü zaman çok düşüyor, çıktığı zaman çok çıkıyor ama hala gidecek yeri olduğunu düşünüyorum. Bakın bu ons altının ons gümüşün grafiği yine altın grafiğine benzer bir grafiği var. 22 dolarlardan 26 doları 25 doları zorlayacak bir duruma geldi. Şimdi tersten bakalım bir aylığa, yani küçükten büyüğe sıralayalım. AK 2, AK portföyün borçlanma aracı fonu, uzun vadeli borçlanma aracı fonu eksi de, eksi 2,74. ADP yine AK portföy, APT yine AK portföy, TAU iş portföy, TI3 iş portföy, GL1 Azimut portföyün fonu, YZH TEB portföyün fonu. Bunlar arkadaşlar eksi, yani sıfır da diyebiliriz ama eksi. Bunların arasında yorum yapmak istediğim İş Portföy, İş Bankası İştirakleri Fonu var. TI3. Bu fon burayı hak etmediğini düşünüyorum. Yani diğerlerini belki çok uzun konuşabiliriz ama burada kurmak istediğim tek cümle, yani İş Bankası İştirakleri Fonu burada olmaması gerekiyor. Dolayısıyla Sonraki aylarda bu fon İş Bankası iştirakleri fonu hak ettiği yeri bulacaktır diye düşünüyorum. Yani fiyatı düşük bence şu anda. İş Bankası iştirakleri fonunda nelerin olduğunu bilenler bilir. Şişecam var. İş yatırım var. İSBEM var. Daha sonra Sanayi Kalkınma Bankası var. Yani İş Bankası'nın öncülük ettiği, kurduğu şirketlerin, iştiraklerin yatırımları var arkadaşlar. Bir aylıkta bakın yani en düşük getiriler bunlar. En altta da bu fonu varmış. Şimdi 3 aylık bakalım. 3 aylık büyükten küçüğe sıralıyoruz. İlk sırada BIH fonu var. Bahsetmiştim az önce. A1 portföyün birinci hisse senedi fonu. Bakın bu A1 portföy dikkat çekiyor. Birinci sırada yine 3 ayda teknoloji fonlarından sonra birinci sıraya yerleşmiş. %50'nin üzerinde getirisi var. Bu gayet güzel. Yani 100 bin lirası olanın 3 ayda %56'dan 156 bin lirası olmuş. Şimdi bu BIH fonunun başarısı nereden geliyor? Bakın bu daha yeni bir fon. Henüz 6 aylık 1 yıllık verileri yok. Yeni kurulmuş bir fon. Katılımcı sayısına bakmıştım. O da düşüktü. Bakın burada yatırım 262 kişi var arkadaşlar. Bakın yatırımcı sayısı 262. Bu fonun gelecekte güzel bir yerlere geleceğini düşünebiliriz. Bakın çoğunluğu da hisse senedinden oluşuyor. %82 civarında hisse senedine yatırım yapan bir fon. BIH fonundan sonra TTE, ICZ, YHZ teknoloji fonları var yine 3 aylıkta. Blockchain fonları var. CPU var. Bakın bu CPU'nun da başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani biraz daha yolu var gibi. Yine Ziraat Portföy'ün Metaverse fonu var. O da güzel bir fon. Yapı Kredi Portföy'ün Fintech ve Blockchain fonu var. Ve ICC, İş Portföy'ün yarı iletken teknolojileri fonu var. Yani 3 aylıkta en yüksek getiriler bu şekilde sıralanmış. Şimdi tersten bakalım. Küçükten büyüğe sıralayalım. 3 ayı. Yine AK2 karşımıza çıkıyor. APT, Ak Portföy'ün orta vadeli fonu, borçlanma aracı yine. FBC, Foneria Portföy'ün, HST, HSBC Portföy'ün, FIT FIBA Portföy'ün, TPF Tacirler Portföy'ün, TBT, FI3, OIL, YJH bu fonlar 3 ayda en düşük getirilere sahip ilk 10'daki fonlar. Yani ortalama 2, 3, 4 yüzde anlamında fonlar var. Bakın kategoriye bakarsanız yani şemsiye türüne çoğu borçlanma aracı fonu arkadaşlar. Neden? Çünkü bu faiz ortamında, yani enflasyonun altındaki faiz ortamında borçlanma araçları fonları da ekonominin doğası gereği, yani finansal analizin doğası gereği düşük getirecekler. Şimdi 6 aylık bakacak olursak 6 aylıkta birinci sırada ICZ, ikinci sırada TTE. Bunlar teknoloji fonları. Yani bir aylıkta evet %20 kaybettiler ICZ ve TTE ama 6 aylıkta hala liderler. Daha sonra 3. sırada IVY geliyor. İstanbul Portföy'ün Blockchain Teknolojileri Fonu. Bu karma fon. 4. sırada YHZ var. Yapı Kredi Portföy'ün BIST Teknoloji Fonu. Yine Ak Portföy'ün Fintech Teknoloji Fonu var. ZFB. ZMY Ziraat Portföy'ün Metaverse Fonu. Bunlar bakın %92'den %50'ye kadar değişik oranlarda getirileri olan fonlar. 6 ay olarak sıraladığımızda. IJZ fonu var. Bu kanalda işlemiştik. IJZ Siber Güvenlik. Benim de güvendiğim bir fonlardan biri. Deniz Portföy'ün Metaverse fonu var. DVT. O da güzel bir fon. Bunların da geleceği, yani şu anda bu liste 6 aylık ama ilerleyen süreçlerde getirileri yüksek olacak fonlar gibi duruyor. 6 aylığı tersten sıralarsak, küçükten büyüğe sıralarsak neler kaybettirmiş? Bakın BUY, BUY fonu, Ak Portföy'ün hani bir zamanlar ünlü fonu, bir zamanlar derken geçen seneydi zaten. Bakın 6 ayda eksi 7, yüzde eksi 7'lik bir zararı var. Bakın bu fonu ben biraz detaylı incelemek isteyeceğim ama daha sonra yapacağız bunu. Bunların yatırımcı sayısı düşmüş. Yani kaymağını yiyenler yemiş arkadaşlar. Yani buradan çıkarmamız gereken ders şu. Böyle popülaritesi yüksek olan fonlar bir zaman sonra kaybediyor değerini. Bakın yatırımcı sayısına bakar mısınız ortadaki grafikte? Yatırımcı sayısı Ekim'den bu yana düşüşte. Bakın sütunlar hep düşüşte. Yani ilk çıktığında alanlar satmaya başlamış. Çıkmışlar yani fondan. Satıp satıp çıkmışlar. Yatırımcı sayısı 54.000 seviyesine düşmüş. Toplam değer de düşüyor paralel olarak. Yani dolaşımdaki pay sayısı da düşüyor buna paralel olarak.
Yani tabii çok uzun vadede yine bu fonu değerini kazanabilir ama işte böyle 6 ayda falan kaybettirebilir yani. Böyle çok öne çıkarılan fonlar. Strateji portföyün bakın hisse senedi fonu var. Bu da dikkat çekiyor. Yani bir hisse senedi fonunun 6 ayda %2 getiriyor olması o fonun kötü yönetildiğini, kurucusunun kötü olduğunu ya da önem vermediklerini gösterir. Yani seçtikleri hisse senetleri demek ki çok kötü. Yani borsa 6 ay önce böyle değildi. Yani bu getirinin yüksek olması gerekiyor. Başarısız olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bakın hisse senedi olarak yani buydan sonra bir tek o var. Strateji portföy fonu var. Yani diğerleri borçlanma araçları ya da tematik diyebileceğimiz işte alternatif enerji yabancı fonu var. Yani farklı sebepleri olabilir ama strateji portföyün iyi getirmesi gerekiyordu. Kötü olmuş. Yine GZH Osmanlı Portföy, GZH Garanti Portföy, İş Portföy'ün İş Bankası iştirakleri fonu da burada. Onu az önce söyledim. Yani hak ettiği yer burası değildi. TPV Tacirler Portföy, FBC Fonorya Portföy, bunlar da 6 aylıkta en düşük getiren fonlar olmuş. Şimdi bir yıllığa göre sıralayalım. En yüksek getirilere bakalım. Yine ICZ, DVT, TTE, YHZ yani direkt olarak ilk 4 sırada teknoloji fonları yine başı çekiyor. Tabii bir ayda kar satışı yapıp yüzdelerini düşürdüler ama bir yılda hala öndeler yani teknoloji fonları. Sonra Ak Portföy'ün Fintech fonu var. Fintech ve Blok Zincir Teknolojileri fonu ZFB, o da %177 olmuş. Sonra IVY %165 seviyesi. ICZ yine siber güvenlik fonu burada %165. IPB İstanbul Portföy Fonu, bakın bunu da işlemiştik. Kanalda ayrı videosu var. O da %164 getirisi var. IRT Inveo Portföy Fonu %161. EC2 Global MD Portföy Fonu %161. IIH İstanbul Portföy 3. Hisse Senedi Fonu %158. Onu da bu kanalda işlemiştik. Bu fonlar bir yıllıkta yine yüksek getiriler olarak gözüküyor. Fakat dikkat ederseniz yüzdeler düşmeye başladı. Yani önceki haftalarda işte teknoloji fonları %200'lerin daha da üzerindeydi. Yani bu şu demek oluyor, artık para kazanmak biraz zorlaşacak arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde bu şekildeki yüzdeleri göremeyeceğiz gibi duruyor.
Şimdi bir yılda yine uzun vadeli borçlanma araçları bu AK2 ünlendi arkadaşlar. Zarar konusunda ünlendi artık. Yani Ak Portföy'ün fonu bu. Bakın burada hala 10.000 kişi var. Yani AK2 fonuna sahip olan hala 10.000'den fazla kişi var. Bu arkadaşlar bu fonları unuttu herhalde ya da miktarsal olarak küçük tutarlarda tutuyorlar. Çünkü bir yılda eksi yazmış, ana paradan yemiş bir fon arkadaşlar bu. Yine yani diğer fonlar da borçlanma araçları fonları genel olarak. Bir tane hisse senedi şemsiye fonu var. AOY, Ak Portföy Alternatif Enerji. Enerji sektörü prim yapmadığı için o da düşük getirmiş. Diğerleri HSBC, FIBA, TEP, Yapı Kredi hepsi borçlanma araçları arkadaşlar. Şimdi 3 yıllığa bakalım. 3 yıllıkta bakın ilk iki sırada IIH ve IPB olmak üzere İstanbul Portföy. İstanbul Portföy'ün iki tane fonu, bunlar güzel ünlü fonlardır. Biri hisse senedi fonu, biri değişken fondur. Hatta bunları işledik demiştim ayrı ayrı. Kanaldaki oynatma listelerinden yatırım fonları kısmına bakarsanız bu IIH ve IPB'yi ayrı ayrı bulabilirsiniz. Bakın 3 yıllık getirileri %933 ve %859. Bu iki fon benim de beğendiğim fonlardan biri açıkçası. İstanbul Portföy'ün iyi yönetildiğini düşündüğüm iki fonu bunlar. Üçüncü sırada Global MD Portföy'ün fonu var, EC2. Dördüncü sırada Hedef Portföy NNF fonu %834 olmuş. Beşinci sırada EID QInvest Portföy'ün yine hisse senedi fonu. O da %820. Daha sonra HVS var. HSBC'nin. ICF var. ICBC Turkey şeklinde getiriler sıralanmış arkadaşlar. Şimdi tersten bakalım. 3 yılda en az getiriye sahip olanlar diyelim. Yine AK2 bu sefer nihayet yani kendi içinde kâra geçmiş, %31 olmuş. Tabii 3 yılda %31 enflasyonun karşısında 2-3 kere kaybettirmiş bir oran yani. Diğerleri zaten borçlanma araçları. Yine Ak Portföy'ün orta vadeli borçlanma aracı. Değişken fonlar var. Para piyasası fonları var. Bunlar 3 yılda en çok kaybettiren fonlar.
Tabii bu bize şunu gösteriyor. Türkiye'de faizlerin hala gereken, yani ekonominin ortodoks politikaları gereği olması gereken yerde olmadığını gösteriyor. Yani matematik şaşmıyor. Para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları her zaman özellikle uzun vadede gördüğünüz gibi sürünüyor arkadaşlar. Yani 3 yılda %31, %47, %54, işte bilemediniz %70, 80 gibi getiriler söz konusu. Şimdi 5 yıllığa bakalım hızlıca. 5 yıllıkta bakın hiç değişmeyen neredeyse TCD ve MAK. Bu fonlar işte son 5 yıla damgasını vuran fonlar demiştik. Kanalımızda da detaylı videosunu yapmıştık. Bakın bence bu TCD ve MAK fonları eğer önümüzdeki 2-3 yılda yani bunların yerini alacak, yani bu iki sırayı geçecek fonlar olmazsa bunlar gerçekten çok iyi yönetilen fonlar diyebiliriz. Yani önceki 5 yıla evet damgasını vurmuş oluyorlar ama bu TCD ve MAK'ı geçecek olan fonlar olursa yani hala 2-3 senede değişmiyorsa gerçekten çok iyi yönetiliyor demektir.